Geçirdik yazı yine. Yine bu yaz rotam oldu Fethiye. Hedefim bulmaktı size Avrupa'dan bir yenge. Merak etmeyin, fena değil benim İngilizce. Gittim kankilerle beach party. Kentucky gibiydi piliçler hep sahnede. Yanaştım birine, dedim tıpkı benziyorsun bir haneye. Winnie the Pooh görse çomak batırır gamzelerine. Bir dahaki yaz gitmek ister misin Bali'ye? Galiba bağladım biraz seriye. Güneşin altında değil, bittim senin gözlerinde eriye eriye eriye. Yıllardır hasretim bir ince belli. Barmen kokteyl, sen kalçayı shake. Sohbet derinleşti. Kız dedi, "Do you wanna dance with me?" Wow. Durumuyum, kabul ettim tabii ki. Kulağına eğildim side, "Do you wanna be anamın gelini?" Evet dersen artık giymeyecek Brezilyan bikini. Of course no dedi. Yine oldum deli.
Yapacak bir şey yok, try again next summer. Seneye olmam lazım tam takır. Olmazsa olacağım artık bir fucker. Yapacak bir şey yok, try again next summer. Seneye olmam lazım tam takır. Olmazsa olacağım artık bir fucker.
Yapacak bir şey yok, try again next summer. Seneye olmam lazım tam takır. Olmazsa olacağım artık bir fucker.
Gittim kankilerle beach party'ye. Kentucky gibiydi piliçler hep sahnede. Yanaştım birine, dedim tıpkı benziyorsun bir haniye. Winnie the Pooh görse çomak batırır gamzelerine. Bir dahaki yaz gitmek ister misin Bali'ye? Galiba bağladım biraz seriye. Güneşin altında değil, bittim senin gözlerinde eriye eriye eriye. Yıllardır hasretim bir ince belliye. Barmen kokteyli, sen kalçayı shake. <laughs> Sohbet derinleşti. Kız dedi, "Do you wanna dance with me?" Olurum uyum, kabul ettim tabii ki. Kulağına eğildim aside, "Do you wanna be anamın gelini?" Yeah. Evet dersen artık giymeyecek Brezilyan bikini. Of course no dedi. Yine oldum deli. Yapacak bir şey yok, try again next summer. Seneye olmam lazım tam takır. Olmazsa olacağım artık bir fucker.